Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Y T'de oynuyoruz. Yanımda Emir var.
Merhaba.
Hazır mısın Emir?
Evet.
Aha. Başladık. Oyun daha önceden başlamış. Teddy nerede? Ha, burada birisi var. Merhaba kardeş.
Teddy nerede? Doğru.
Teddy.
Teddy nerede? Doğru.
Bilmiyorum Teddy nerede. Şöyle
Yoksa bu odaya mı gitti?
gidelim. Nerede o Teddy ya?
Evin içinde olmasın. Burada olmasın.
Evin iç.
Burada.
Yok. Aha, İngiliz anahtarı.
İlgili.
İngilizce konuşmamıza yarayacak. Teddy burada yok. Teddy nerede?
Teddy. Teddy neredesin? Te.
Teddy yok. Biz bunu okutturalım.
Teddy'ye.
Hadi okut. Okut abi. Ne gerekli? Ne gerekli ki? Soru işareti. Ah. Allah Allah. Ha, Morke'yi bulmuş kardeş.
Ne?
Gel kardeş. Morkey şurada. Gel. Nerede? Ha, burada. Abi bu arada Teddy yok. Ha, kod. Kodu buldu çocuk. Teddy yok. Gerçekten.
Teddy
<gasps> Burada önümden ge- orada bak. Kardeş nereye gidiyorsun? Hadi bakalım.
nereye gidiyor?
Bilmiyorum.
Gelecek.
Gidiyor, gidiyor işte.
Yoksa adam
Kapat, kapat, kapat.
kapıyı kapatarız. Üç, üç, geliyor, geliyor.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Senin peşinden.
Yok, buradan gelecek.
Yok, bu taraftan gelmesin.
Ha, orada. Tamam.
Yok başka bir şey.
Kırmızı kapıyı açmışlar mı? Yok. Kırmızı anahtar kimde?
Dur tuvalette sakın.
Tuvalette bir şey yok. Şöyle gidelim. Ha, burayı açmışlar. Bir tek siyah anahtar kaldı. Hadi abi.
Siyah anahtarı sen bulabilirsin.
Bu kapı kapalı. Geliyor. Kaç abi.
Siyah anahtar mı?
Yok. Teddy geliyordu. Şöyle tuvalete girelim.
Tuvalette mi saklanıyorum ben?
Yok. Hadi bakalım şöyle gidelim. Şu pembe kapalı. Heh, açılmış orası. Kimse yok değil mi?
Pembe kapılar açılmış. Bakalım yok.
Hiçbir şey yok içeride. Herhalde almışlar.
Evet.
Ya abi siyah anahtar birisinde o zaman. Aa, açmışlar burayı. Kapı açık. Teddy burada değil. Şibili Teddy, Teddy, Teddy.
Siyah kapı mı açık o?
Teddy, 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 Teddy. Teddy, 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 Teddy. Nice Teddy. Gelme Teddy. Kaç.
Gel be.
Allah, yakalandık.
Kötü yok.
Dur bir daha başlayalım. Tamamdır.
Elmastan mı başla?
Hı hı. Evet. Yeni tur. Bakalım biz Teddy olacak mıyız? Hazır mısın?
Tamam. iki, bir, tamam. Bölüm iki olsun. Ben ikiyi merak ettim. Ya da üç, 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 bölüm üç, bölüm üç. Bölüm üç olsun hadi lütfen please. Ha, bölüm biri seçtiler ya. Oyuncu bir olsun. O olmaz. Kabus olmasın ya. Hayır ya. Bu seçildi. Ne bu?
Kırmızı kedi.
Bu ne?
Pembe.
Ne olmuş be buraya?
Pembe.
Aha.
Kimmiş?
Yakında başlayacak diyor. Ha, oyuncular bekleniyor şu anlık.
Niye alıyoruz?
E, buradan kaçmamız lazım yakın. Kardeş sen senin de ne yüklenmezmiş.
Oh my god.
Buradan gidilmiyor mu? Heh, başladı. Teddy, Teddy şurada başlıyor diye biliyorum. Tuvalete gidelim.
Tuvalette olmasın.
Ha, sarı key aç aç aç.
Hangi renk kedi?
Orada orada. Bilmiyorum ne bu, bu modda ne var ki ya?
Pembe. Pembe renk. Biz hangi rengiz?
Aha, kırmızı key. Aldım.
Kırmızı kedi.
Bakalım burada mı?
Hangi renk? Pembe.
Teddy yok değil mi?
Yok.
O nereye gitti?
Mavi. <gasps> Kırmızı var.
Şibili şibili do.
Hangi renkmiş?
Bakın normal.
Pembe.
Morumsu olmuş bir de.
Pembe.
Aç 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 aç.
Pembe renkte.
Kapat. Ya kapatamadık. Kaç abi. Geliyor. İngiliz anahtarı burada.
Ama
İngiliz o İngilizce konuşmamızı yarıyor ama bir işimize yaramaz. O nerede Teddy? Teddy yok.
arkandan gel.
Teddy yok, harbi yok.
Çünkü seni <gasps>
Teddy orada. Oradan bekliyormuş. Te bu Teddy çok zeki. Teddy is the night. Teddy. Kaç, git şu çocuğu kovala. Aferin. Ha, çocuğu yakaladık. Kapat kapıyı. Kaç. Nerede? Kaç kapıya.
Evet.
Aa, geliyor.
Gerçekten çok zekiydi. Seni kovalıyor.
Gelme. Ya abi bırak peşimizi. Başka kimse mi yok oyunda?
Evet.
Ne? Kimse mi kalmadı? Kapat. Kapattım kapıyı, hadi eyvallah. Kapıyı niye açıyorsun kardeşim?
<laughs> Kapıyı kapat. Dur.
Geliyor. Ya ben ne yapacağım?
Dur bir
Heh, gitti. Tam oraya gitti. Bay bay.
Atla.
Koş koş koş. Geç abi.
Lan varmış.
Aa, benim elimdeki ne ya? Kırmızı mı sarı mı?
Kırmızı la.
Bu ne la? Bu ne?
<laughs>
Abi bu ne?
Gerçekten mi?
Ha burayı açtı. Kürek. Abi o ne?
Pembesi.
Bu ne? Bu ne?
<laughs>
Bu ne? Bu ne? O ne ya? Gördüğüm en saçma şey.
Küçük kid. Evet küçük.
Ne yap ne yapabilir ki o küçük dedi. Tamam bu ne?
Alabiliriz. Dur bir tane.
Ha, beyaz beyaz anahtar neredeydi? Beyaz anahtar. Teddy nerede? Where are you Teddy?
Ben bu Teddy çok zeki.
Evet bu Teddy bayağı zeki.
Bayağı zeki. Küçük o.
Ya bak küçük Teddy orada.
Küçük. Büyüyor su taraftan
Geçti.
Gördüm.
Bu beyaz anahtar.
Büyüyor küçüğü. Büyüyor küçüğü.
Ha burada değil bura.
Fatma.
Ne var burada? Ha bu ne? Ok. Bu ne? Bu ne la?
Lan buraya. Ha, kapıyı aç.
Abi bu ne? Bu ne?
<laughs>
Bu beni kovalıyor. Aa kapattım kapıyı.
Kaç tane var bunda?
Oha!
<laughs> Bundan iki tane var.
Aa orada dedi. Aa, ya abi bu ne?
<laughs>
Kovalıyor beni. Dur ne yapıyor? Ne yapıyor? Abi ne yapıyor? Ana. Bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir şey? Minik Teddy.
Pembesi çok zor.
Zormuş o bayağı ya.
Pembesi.
Dur. Bölüm bir olsun. Tamam bölüm bir.
Bu hayatta olmasın.
Bu, bak bu da güzel. Bu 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 bu. Bunu seçin.
Bu da
Bu. Bu ya abi kabus seçmeyin bu. O çok fena. Hah bu seçildi. Ben miyim? La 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 la. Sen oyuncaksın, herkese bir kucak var. Kucak veririm. La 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 la.
sen alınca çok kötü.
Her yakında başlayacak. Ben buradan gidecekmişim. Bak burada yeşil anahtar var. Buna hiç ver izin vermiyorum abi. İzin yok bunu almalarına. Selam kardeş. Ben niye buraya gelemiyorum? Ha. Merhaba.
<laughs>
Selamünaleyküm. Ben Teddy. Teddy, Teddy.
Sen alınca çok kötü.
Teddy'ye kucak vereyim. Gelin. Merhaba.
Merhaba.
Hepinizi namlam yapacağım. Çok lezzetli. Sen buraya gel. Sen gel bakalım buraya ya.
Onun başında.
Nom nom. Hadi. Hadi.
Buraya gel. Buraya gel. Zıplama olsaydı zıpla... Ya gelin buraya. Sabahtandır beni yoruyorsunuz. Buraya gel. Yiyeceğim seni. Yofur. Yofur buraya gel Yofur. Yiyeceğim seni. Hah Yofur. Gel. La yedim. Heh. Sonunda be. Sabahtandır beni koşturuyor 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 da koşturuyor. Sen gel. Sen bari beni koşturma be. Heh, burada gel. Nam nam. Nam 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 nam.
O seni bayağı koşturur.
Ya koşturmayın beni, yormayın. Gel buraya. Gel. Nam. Tamam, biri daha gitti. Bir, bir kişi kaldı. Heh, orada. Gel buraya. Bak ben bir tediyim. Neredesin? Heh, orada. Bir kişi daha varmış. Buraya gelin. Nereden kaçacaksın? Nereden kaçacaksın? Nereden kaçacaksın? Buraya gel. Ben sana değdim. Dur ben o sıkışmış çocuk. Selamun aleyküm. Çok lezzetliydi. Şimdi nerede o çocuk? Orada. Dur abi. Nerede? Buraya gel. Bal koydum. Bal bak, bal tatlı tatlıdır. Buraya da bal koyayım görmesin. Buraya da bal koyacağım. Buraya da koy. Buraya da koy. Buraya da koyamıyoruz. Buraya koydum. Gel bakayım. Buraya da geçtiğim her yere bal koyacağım. Buraya gel. Bak ballarım çok güzel. Bala tat bakmak ister misin? Ana bir kişi daha varmış da. Bir dakika bu Popcat. Bir dakika la. Bu Popcat benim arkadaş. Buraya gel. O mu ya acaba? Dur. Anlarız biraz. Gel buraya. Popcat'i yakalamayacağım abi. Ya buraya gel.
Bunu mu? Bunu mu yakalamış?
Popcat'i yakalamayacağım.
Hangisini?
Popcat'i.
Popcat hangisi?
Popcat'i yakalamayacağım. Şuradaki çocuk.
Hangisi?
Şu bu çocuk değil, diğer çocuk.
Hangi?
Ha Popcat.
Şu bebek ağlıyor mu?
Ha bak şu Popcat. Şu Popcat işte. Üstüne Popcat yazan. Popcat selam. Gel nam.
Oraya.
Bal mı yedin sen? Bal mı yedin kızım? Afiyet bal şeker olsun.
<laughs>
Dur Popcat. Popcat'i yakalamayacağım arkadaşlar. Popcat. Popcat my friend.
Yakala.
Popcat mi? Hayır. Popcat mi o bakayım? Ama o değil abi.
Yakın.
İstesem yakalardım ama yok. Ya Popcat değilmiş bizim Popcat. Benim Fransız olan Popcat bu değil. Buraya gel Popcat. Popcat selam. Nam nam. Ya yakalayamadım Popcat'i.
Balat, balat.
Bal attım. Bal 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 bak bak bak. Ballarım çok güzeldir. Bal. Bal.
Bak, önünde olunca bat, alt.
Nam nam nam. Aa bal, bal at. Önüne atamıyorum balı. Ya balım bir tane kaldı. Bal gibi bal bak. Tadına bak bak. Aa, sıkıştı. Hadi ye şunu artık. Ye şunu, ye şunu.
Çok babasın.
Ha ballarım bitti.
Onlar da olur mu?
Buraya gel. Aa bir kişi daha var. Bak balım mis gibi.
Sen ol.
Balıma dokun balıma. Ya. Bu çocuk hile açmış. Ah ye şunu artık. Üstüme gel. Başka ki, başka kimse oyuna girmesin abi. Sıkıldım ama.
Abi sen olunca kötü oluyor.
Gel. Gel. Bırakmayacağım peşini. Sabaha kadar, sabaha kadar. Aa bak. Balıma mı dokundun? Tamam ben kazandım. Bakayım dükkanda ne kadar para var. Bu ne? Bu ne? Bu ne işe yarıyor? Bağışık diyor. Neyse başlayalım. Yeni tura bir ve başlıyoruz. Bölüm üç olsun. Bölüm üçü merak ediyorum abi. Sürekli bölüm. Bakalım bölüm bir seçilecek biliyorum. Sıkıldım ben bölüm birden. Oyuncu oyuncu.
Hayır, pembe, pembe, pembe.
O, hayır. Hayır abi hayır, kabus olmasın, o çok zor. Ya abi yan, yandık.
Pembe daha güzel.
Yandık.
Pembe.
Yandık yandık yandık.
Yandık ha. Bebek çok zor. Bebek de var lan.
Çok zor abi. Bir milyon kişi de alacaklar.
Kaç ya? Bu kaçtı? elli mi?
Allah geldi. Kapatayım ben. Allah. Abisi.
Bu hangi renk lan bu?
Geliyor.
Hangi renk o?
Normal işte az önceki oynadığımı.
Kırmızı renk bu bu.
Gel. Gel gel ben seni donma dolap yapacağım.
Kırmızı renk. Bu kırmızı.
Dönme. Hadi.
Kırmızı renk o değil mi?
Gel.
Kırmızı renk.
Anahtarımızı alıyoruz. O oraya gitti bu arada. Ya abi çok fena ama ya.
Yok değil mi?
Bu oyunu
Kardeş bende anahtar. Bu ne? Kırmızı sanırım.
bu oyunu bitirirsek
Bitiririz. Kardeş. Dur, nerede o? Aç abi.
nasıl namlam yapılıyor büyük?
Al. Koş koş. Koş, mavi anahtar bende. Mavi anahtar.
İşte bu çok zor.
Burası. Açıl. Aç abi, burası değil. Bu nereye açıyor? Mor sanırım bu.
Bak küçüğü varsa çabuk kaç.
Bu yeşil. Bu benim elimdeki anahtarın rengi ne abi, anlayamıyorum ki. Bu mu? Bu. Bu sanırım, evet bu. Bu mu? Bu. Oh ben de neredesin? Ha orada. Gel bakalım koç.
Nerede?
Piu piu piu.
Nerede?
Ay geliyor. Kapatırım kapıyı kardeş.
Hmm.
Geliyor mu?
Yani...
Oradan geliyor. Nerede? Ha, orada. Kardeş orada gitme.
<laughs>
Min ya ama ben de mi minik dedim? Evet ben burada kal. Ha.
Minik kedi.
La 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 la.
Bu hangi renk?
Ben minik bir dedim.
Ha, bunu sarı sanmıştım ben.
La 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 la. Ben minik bir dedim.
La la la.
Kim var? Birisi daha var. Selamünaleyküm minik dedi. Ha burada baba. Selamünaleyküm. Nerede o?
Bu bebekte bebekleri yiyor mu?
Yerini söyle. Yerini söyle, yerini söyle. Ha orada. Abi ben sıkıştırıyor. Gel kardeş. Gel sıkıştırar. Şöyle nerede o? Ha oraya gitti, oraya gitti gördüm. Gel. Or burada sıkıştır. Tamamdır. Burada gel. Yakalayamadık ya. Kapat kapat. Oyun bitti. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere ve bay bay.